Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Arkadaşlar sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız. Kaç liramız var? altı altı yüz üç beş altı yüz üç beş T L'miz var. Bakalım yediye kadar getirebilirsek. O yedi olursa yani. Evet. Arkadaşlar bir tane daha video atacağım. Onları izlemeyi de unutmayın. Film videosu arkadaşlar. Gerçekten böyle filmler oluyor ya. Onlar var ya. Heh işte onlardan yapacağım. Ama çok güzel olacak. Bir tane kurdum ben kafamda. Sağ kısmında kurdum. Sağ kısmında kaydettim ben. O şeyi. Vallahi. Bu ne lan? Ne oluyor? Ne saat? Çok sessiz olduğumuz için. Bir de video bitti. Bir de videoyu durdurun. Evet, o da videoyu durdurdum işte. Ay yedi yapalım, bize yeter. Ada. Açtım.
Sekizincideyiz arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Pap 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 hop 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 hop. Onun dışındayız. Adam çektim herhalde onun dışında bitireceğiz arkadaşlar. Şu bak şurası on bir olduğunda bitecek. On, bak şu sağ taraf sağ taraf on bir olduğunda üstteki şu yerde bak şu turuncu yerde on bir olunca video bitecek sağ kısmında. Bir tane daha video gelecek. O da aynı olacak. Çok uzun olacak. Ya da belki kukla olabilir. Ya bir film de olabilir. Yapacağız arkadaşlar. Onu ayarlayacağız. Yani bir tane daha indirdik. Bir de iyi tatiller arkadaşlar. Yani okul tatil zaten. O yüzden. Bak. Dedim ben sen oğlum. on bir. on bir yaptım. Bakın on bir olmadı hala. beş. beş ne oğlum? İnşallah. İnşallah. Kaç, kaç para yapın biliyor musun? Yani ya da o, o sağ kısım o, o sağ kısım şey olduğunu olabilir mi? Önemli. O yüzden yani şey şey şeyle şey neydi onun ismi? Tamam şöyle ters, kız ters yaptık ya. Ben dönüyorum. Bak ben çok iyi dönerim. Anam bak bu da acı hareketi anladım. Ben çok iyi dönüyorum oğlum.
Birazcık hastayım. Ana. Ana. Ana ne? Ana ne? Tövbe tövbe Allah aşkına. Bu çok kolay yani. Bizim için çok çok kolay. O zaman öbür videoda da siz yapalım. Daha iyi olur. Öbür, öbür film film olmasın, ders olsun. Okul yani. Yani. Ne ne? Hayallerimin nasıl? Bu ne kadar hayallerimin nasıl? Ya buradan başlayalım. Evet, bu kaç bilmiyorum ama bizim yani çok çok gittik biz. Hadi lan sekiz on iki o. O sağ kısım on iki olduğunu bilecek. Bana la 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 la. Başka gün ders videosu da çekebiliriz arkadaşlar. Hmm. Basalım. Ana.
Ananı, ananı. İşte bu işte. Ananı. Gitti lan. Hula hula. Ulan. Ulan ya, valla ya. Çok kötü oldu uyumamız. Bak. Oğlum bu ne lan kadar? Çok zor, çok sıcak zor giyeceğiz de. Bakalım kaç paramız olmuş, oradan bakalım. Lan sekiz mi? sekiz mi? sekiz mi? sekiz mi? Oha! Oğlum ona yaptım. Ona kadar böyle mi? Ay bir sürü görev yaptık yani. Biz bunu kazanırız. Ama zaten yedi. Çok çok az kaldı yediye valla. Çok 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 az kaldı. Ay ya abi bir çekil. Şöyle basacağım böyle. Şöyle gideceğim ayağına. Ha böyle evet. Doğru gidiyorum ya. Ne yapacağım abi ben? Anan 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 ulan. Zula. Zula Zula. Ha biz işte bunu kazanıyoruz arkadaşlar. Yani biz bu kadar ödül kazanıyoruz. Tabii. Çünkü biz biz büyük bir aileyiz. Siz de varsınız, biz de varız. Allah çok az kaldı. Hadi. Abo sakın sakın Şişko'dan. Şişko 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 şişko. Ananı ananı. La çekil la. Ya bir çekil ya. Vallahi neysin? Pilot musun? Pilotlar böyle yapar mı arkadaş? Vallahi ya. Vallahi çok çok kötü oldu ya. Bakalım kaç olmuş paramız.
Çok az kalmış yediye gelmişinden. Ses on üç olduğunu bitiyor yani ya. Hmm. ikide bitiyor. Çok az kaldı. On. Kaç bölümde olduysa benim yedi yüz, yedi yüz olmuştu artık ya. Lan emek yaptım ben oğlum. O kadar emeği siz de bulamazsınız yani. Ama bulabilirsiniz belki. Süresi bir, iki olsun. Bitecek. Üzüm acele. Hadi orası iki diye artık yani ya. Ya da bir diye bilmiyorum ama ya bir akıllı. Bak neymiştim? Neydi o? Bir tane daha görev yapalım. İki tane daha görev yapalım. Hadi. Bir. Tek videoyu kapatacağım. İki. Paramıza bakalım. İkiyi de yapalım. Paramıza bakacağım. O tamam tamam. Arkadaşlar burada video, burada video bitmişti. Ekranda sağda ve solda yeni videolar çıkacaktır. Onları da izlemeyi unutmayın. Ama abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, zili tıklamayı unutmayın. Bir daha bu videoların aynısından gelmesini istiyorsanız e, yorumlara kapaki araba al yazın. Hadi görüşürüz.